Arkadaşlar bugün sizinle beraber e, e, kısa kutu oyunlarını ve e, annemle beraber oynayacağız. Hmm, sırasıyla beraber ilk önce bundan başlayacağız, sonra buzla diye devam edecek. İlk önce ben başlıyorum. Başlatalım. Yoktur. Sok şu deliye. Oy. Sokma. Ben bununla bütün sandalyeleri koy, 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 koymuşluğum var. Yani yöntemleri biliyorum. Hmm. Hmm, yok yok. Ay.
Olsun. Bence biz devam edelim hadi.
Hop. Bir daha en baştan. Bir daha. Hadi başla.
Ha, ben mi başlayayım?
Yamuk koyuyorsun ya.
Bu da çok gezgüç bir araba.
Sesleri çok iyi.
Geliyor. Evet, sıra bende. Aa, ben düşürdüm.
Peşini ver bana. <laughs> Ay, sokamam şimdi. Sok he. Oh be. Ah.
Çok da yavaş geliyor ya.
Hani uzanıp da koyabilirsin yani.
Ha, öyle mi?
O onun sonu değil. Yamuklaştırdım orayı.
Oo.
Ah, kaybettim. Şimdi diğer oyunumuza geçelim.
Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Kutu nerede?
Şu buz, şunu, şunu oynayalım.
Ee, buz da aynen.
Evet.
Aynen.
Ama bu nasıldı şimdi?
Bu. Ee, anne e, atı düşüren kaybediyordu. Atı düşüren böyle buzları vura vura.
Ha, öyle mi?
Buzları vura vura. Ben başlayayım. Anne ver şunu.
Tamam.
Hmm.
Dur.
Hmm. Ben şunu yapıyorum kolaydan.
O aşağı, aşağı düştü mü?
Evet. Ben bu tarafından vuruyorum.
Hangi tarafına?
Bu tarafından.
Ha, burası daha mı iyi?
Hı. Ama çok ama çok hasar veriyor. Bazenleri ben bir keresinde vurmuştum. üç dört tane gitmişti. Aynen şöyle adam gibi vuracaksın yani.
Öyle adam gibi vurursam atı düşürebilirim Kemal Bey. Ama bak öyle o kadar.
<laughs>
O hala çalışıyor ya.
Anne. Ya buna, buna bu da. Yani bir de dil çıkartmış. Keşke böyle otomatiğini alsaydık. Ben bazenleri böyle, bazenleri de böyle vurarım. Ah, ay. İki tane düştü. Ah. Bunun kurması çok uzun sürüyor. O yüzden bunu bir tur oynayacağız. Oo. Oraya doğru kaydı.
Oo, bayağı düştü.
Şimdi de oh, düştü yani. Ben ona vuracaktım, düştü. Uçuyor.
Çok yaşa, güzel yaşa bebeğim.
Bebeğim ana kaçır. Ay!
Ay, evet.
Bu, bunun kurması çok uzun olduğu için bunu bir tur.
Evet. Bir de bak neyin içine düşmüş Kemal.
<clears throat> Evet.
Evet. Şimdi bunları da şöyle kenara koyalım.
Hemen. Şimdi de bunun adı neydi? Bunun adı neydi?
Bunun adı neydi?
Ee, e, bakayım. Bakayım. Ee, şöyle bakmam lazım.
Ada Toys.
Evet. W W. Ee, şimdi burada bir tane zilimiz var. Anne şunları kapat değil mi? Şimdi bunlar böyle. Ee, bunlar burada böyle dağınık olacak. Ee, biz de bunları e, bir tane resim çıkacak.
Şuraya şurada olsun.
Evet.
Şimdi bir tane resim çıkacak. O da onu da
Sen onların içinden seç bir tane.
ikimiz de yapmaya çalışıyoruz.
Ha?
Hepimiz.
Sen seç sonra.
İlk yapan Dila Dila basıyor.
Peki ne yapacağız biz bunu? Şöyle şöyle mi diyeceğiz?
Bunların renklerine göre. Hayır bazenleri hayır üst üste koyacaksın bir de.
Ya şöyle şöyle.
Hayır. Hayır.
Nasıl?
Hayır. Hayır. Böyle böyle. Anladın mı?
Ha.
Bir de yani bak film rengi mavi, mavi koyacaksın. En, en alta.
Mesela örnek bir gösterir misin? Ben anlayayım.
Bak bak bak. Bak şöyle böyle koydum. Bak filin rengi mavi olduğu için bunu koydum.
Evet.
Timsahın şeyi bu. Böyle koydum.
Oo, çok zormuş o. Sonra
Ya da şöyle de koyabilirsin.
aslan
Aslan sarı olduğu için. Aslan sarı olduğu için. Anne bu arada e, o da o da o da o da kırmızı, o da kırmızı olduğuna göre kırmızı koyup.
kim önce yaparsa.
Evet. Bir anne karıştır şunları, karıştır.
Ha, tamam.
Şunu da koyuyorum.
Ben şimdi aralarından herhangi birini
Anne hayır, karıştır bence.
karıştırmamıza gerek yok. Zaten hepsi karışmış. Şimdi ben bir tane ne?
Anne. Anne hepsinin kapalı olması lazım ya.
Ha, şu- ama hepsinin bir tarafında bir şey var zaten.
Anne hayır.
Ha.
Şu şekilde şu şekilde koyalım.
Sen seç o zaman hadi. Ne çıktı?
Roket. Böyle.
Onu koy buraya şimdi.
Hop. Hop. Dur. Dur şöyle koyalım. Şöyle koyalım.
Şöyle bir dakika. Önce
Anne dur, ben buradan da anlıyorum. Ben buradan da anlıyorum. Hmm, şimdi bu böyle. Şimdi böyle. Ondan sonra sarı.
bir dakika ben de sana yakın.
Bu arada düşebilir. O, onun da heyecanı var. Bir de yan, bir de kendi konsantreni.
Oo, bir de yeşil varmış. Ay,
Bir de ondan sonra siyah da var.
ben kaybettim.
Bir de ben zaten bitirdim. Hadi.
Tamam, şimdi sen seç.
Eğlenceliymiş ya. Hop. Aa toplar. Alt en alttan başlıyorsun.
Oo, şöyle.
Ee, şöyle koyayım ben.
Yeşil,
Hmm, sarı. Hmm, sarı.
kırmızı.
<laughs> Bitti.
Aa!
Ben yap ben yapamıyorum ki, hem video çekiyorum hem yapmaya çalışıyorum Kemal.
Bu anne bu böyle mi? Anne bu böyle mi böyle mi?
Bilemedim.
Böyle olsun.
Bakayım. Nasıl istersen.
Ama anne bak şöyle böyle üstünde bir hareket yapıyor da olabilir. Ya da bunu taşla ta bence taşı olan olarak görünüyordur. Ne diyorsun? Anne sen burada. Bence sen bence ben bunu böyle koyayım. Sen şuraya geç, sen şuraya geç. Buradan ikimiz de doğru düzgüsünü al, al, al. Sen şuraya geç, buradan böyle bak. Ben de çünkü buradan doğrusunu söylüyorum.
Hı.
Bunu yapacağız şu çaşıtlı şekilde. Bir, iki, üç.
Şimdi bir dakika, alta kırmızıyı mı?
Evet, altta kırmızı var. Hop.
Bir dakika, şunları bir şöyle bir yapalım.
Anne ne yapıyorsun?
Nasıl?
Ay düştü.
Ben kazandım o zaman.
Anne nasıl?
Olmadı mı?
Anne hayır. Ben düşünce bir daha yapabiliyorum. Sen bitirmen lazım.
Ha, pardon.
O yüzden. Hadi bir daha.
Pardon. Bir dakika şöyle.
He, İlla ki birinin bitirmesi lazım. Aynen doğru. Doğru yapıyorum. Aa, şimdi sarı var. Allah'ım ay! Bunu yapamıyorum ya. Bence ben böyle yapayım. Ben bunda iyiymişim. Hayır. Hayır. Hayır inşallah.
Kırmızı mı?
Anne. Anne. <laughs> Anne.
Ne? Bir dakika ya, ben yanlış mı yaptım?
Yok yok anne.
Hayır, kırmızı.
Anne. Bitti ya. Bas.
Ha.
Bitince basıyorsun ya.
Ay pardon, ben daha bitmedi sandım.
<laughs> Ya Allah.
<laughs> Ah.
Hadi yıkalım.
Ee,
<laughs> Eğlenceli ya.
bir tane daha yapalım, tamam mı?
Son iki.
Tamam.
Tamam. Hop.
Bu ne? E, yanlar ne olacak?
Bu ne? Yanları saymayalım.
Tamam, bence de.
Yanları saymayalım. Ee, şimdi.
Mavi, sarı, kırmızı.
Evet, mavi sarı kırmızı herhalde bunu yaparım. Ee, mavi sarı kırmızı.
Ay. Oo.
<laughs> Bunu yaptım.
Evet, son oyunumuz.
Aldık. Şöyle bir top.
O nasıl olacak?
O nasıl olacak?
Yani iki tane yan ya.
Yani iyi anne anne bak. Anne bak. Şş, anne bak. Anne bak. E bak e, bu sefer yan yana yapacaksın.
Tamam.
Üst üste değil. Şurada olanlar bir de burada olanlar.
Tamam.
Dur.
<clears throat> Tamam.
Aynı anda başlayacağız. Bir, iki, üç. Anne aynı anda başlayacağız.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ay ben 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 kaybetmeyi hiç sevmem. Öyle bir insanım. Benim benim insan türüm öyledir.
Ay ben de tam yeşili koyuyordum ya.
Oh. <laughs> Yes.
Evet, oyunumuz bitti.
Yes. Ee, em, e, e, arkadaşlar arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hmm, yok o sıra şöyle değildi ya. Ee, nasıldı? Ee, aşağıdan aşağıdan like butonunu kırmayı ve abone ol zil abone ol butonunu da butonunu da açmayı unutmayın. Ee, e, yanındaki bildirim zilini de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yanda sağ, sağdan ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.